8. soruya geldik. Bir sayının %75'inin %60'ı aynı sayının %15'inin kaç katıdır? Şimdi öncelikle teker teker gidelim. Şimdi bir sayının %75'inin %60'ı. Tamam. Buraya kadar bir yazalım. Aynı sayının %15'inin kaç katıdır? Önce bir sayının %75'inin %60'ı ne oluyor onu bulalım. Sonra %15'in kaç katı olduğuna bakalım. Şöyle yapabilir miyiz? Sadeleştirebildiğimiz kadar sadeleştirelim. Nasıl olur? Buradan 0 gider, buradan 0 gider. Sonra ikisi de 2'ye bölünür. Ne olur o? 3 bölü 5 diye yazabilirim ben bunu. Sonra 75 bölü 100'de en sade olarak nasıl yazabilirim? 25'e bölerim ikisini de. 3 bölü 4 olarak yazarım. Tamam. Şimdi abi dursun orada. Ne yaparım ben bunu? Şöyle yazabilirim. 3 kere 3 9. 4 kere 5 20. Şimdi bu 9 bölü 20. Ama ben bunun paydasını 20 değil de 100 yapayım. Çünkü hep yüzde yüzde olarak gidiyor. O zaman ben bunu 5 ile genişleteyim. Ne olur 5 ile genişlettiğim zaman 45 bölü 100 olur değil mi? Tamam. 45 bölü 100'ü buldum. O zaman diyorum ki bir sayının %75'inin %60'ı o sayının %45'idir. Şuraya yazıyorum. Bir sayının %60'ını, %75'inin %60'ı neymiş? %45'i olur diyorum. O zaman bunları siliyorum. Şimdi geldik. Diyor ki bir sayının %75'inin %60'ı aynı sayının %15'inin kaç katıdır? O sayımız ne? %45. Yazıyorum %45. %45 diyor. %15'in kaç katıdır? O zaman böleceğim. Şöyle bölme işlemi yapıyorum. %15. Evet. Nasıl böleceğim ben bunları? Bölme işlemi yapmak için kesirli sayılar var burada. Birinciye dokunmuyorum. İkinci sayıyı ters yazıyorum. Yani şu şekilde tekrar buraya yazayım. Şöyle şuraya yazayım. Yani anlayalım. 45 işte ikinciyi ters çeviriyorum. Çarpma işlemine dönüyor bu sefer işlem. 100 bölü 15 oluyor. Ne güzel bakın sadeleştirmeyi yapalım. Pay ve payda arasında sadeleştirme yapabiliyoruz. Pay pay arasında veya payda payda arasında değil de. Şimdi buradan 0 gitti, buradan gitti, buradan gitti, buradan gitti. Tamam. 15'te 45'e bir bakalım. 3'e bölelim. Yok, 5'e bölelim. 5 daha iyi. 5'e bölelim. 3 oldu. 5'e bölelim. 9 oldu. İkisini de 3'e bölelim. Bu gitti. Bu da 3 kaldı. Neymiş? 3'müş. 3 hangi seçenekte var? Denizli seçeneğinde. O zaman 8. sorumuzun cevabı da neymiş? Denizli.